Herkese hayırlı meclisler diliyorum. Yoklamayla başlayalım.
Abbay Polat, Rojda Erbey, Mahmut Dönmez, Ahmet Durakoğlu, Aydın Egin, Yıldırım Akpınar, İbrahim Fırsatbul, Mehmet Türkmen.
Saygıdeğer meclis üyeleri, kıymetli basın mensupları, sevgili mesai arkadaşlarım. Bugün Birleşmiş Milletler İnsan Hakları Evrensel Beyannamesi'nin kabul edilişinin 70. yıl dönümü, beyannameye ortaya koyduğu temel değerler, özgürlükler ve haklarla ilgili uluslararası topluma yükümlülüklerini hatırlatan insan haklarının anayasası olarak tanımlanır. Bildirge tüm insanların hiçbir ayrım gözetmeksizin yalnız doğuştan ve insan oluşlarından dolayı eşit, özgür ve onurlu bir yaşam hakkına sahip olmasını garanti altına alır. Medeni, siyasi, ekonomik ve sosyal haklarını yanı sıra ırkçılık ve her türlü ayrımcılıkla mücadele edilmesi, kadın ve çocuk haklarının korunması, işkence ve kötü muamelenin engellenmesi, engellilerin ve yanı sıra günümüzün en büyük sorunlarından olan göçmen haklarının güven altına alınmasına dair evrensel hukuk belgelerinin kaynağı Birleşmiş Milletler İnsan Hakları Evrensel Beyannamesi'dir. Buna göre herkes cinsiyet, ırk, renk, din, dil, yaş, tabiyet, düşünce farkı, ulusal veya toplumsal köken, zenginlik gibi fark olmaksızın kanun karşısında eşittir. Bugün birçok dünya devletlerinin gündeminde önemli bir yer tutan insan hakları konusu siyasi çıkmazlara, kısır ve faydasız tartışmalara dahil edilmeyecek kadar çok değerlidir. Unutulmamalıdır ki insan haklarının korunmasının görevi sadece bireysel olarak başarı sağlanabilecek bir iş değildir. Bu görev bütün insanlığın ve konuya duyarlı tüm devletlerin kolektif işbirliğini gerektirir. Bu bağlamda Türkiye, insan hak ve hürriyetlerinin, demokrasinin, kadın ve erkek eşitliği gibi değerlerin güçlendirilmesi, Yanı sıra ırkçılık, ayrımcılık, hoşgörüsüzlük, her türlü etnik ve dini ayrımcılıkla mücadele edilmesine yönelik yerel ölçekte ve uluslararası alanda yürütülen mücadele ve gayretin daima içinde yer almıştır. Değerli dinleyenler, değerli meclis üyeleri, temiz, sağlıklı bir kent ve çevrede yaşam hakkı da en temel insan haklarındandır. Bu gerçekten hareketle Akdeniz Belediyesi olarak sorumluluk alanımızda yaşayan vatandaşlarımıza temiz, sağlıklı ve konforlu bir yaşam sunmak için mesai arkadaşlarımızla birlikte gece gündüz demeden çalışıyoruz. Kadınlara, gençlere ve çocuklarımıza pozitif ayrımcılık yapıyor, unutulup ihmal eden insanlarımıza hizmet, proje ve çalışmalarımızla dokunuyoruz. Yalnız kimsesiz, hasta ve engelli halde zor koşullar altında yaşam mücadelesi veren insanlarımıza da ulaşıyor, onların her türlü ihtiyacını karşılamaya çalışıyoruz. Unutulmamalıdır ki insan yalnızca haklarıyla insandır. Evet, unutulmamalıdır ki insan yalnızca haklarıyla insandır. Ayrımcılığın, dışlama ve ötekileştirmenin yanında asla olmadık, olmayacağız da. Her koşulda barışı, kardeşliği ve sevgiyi savunduk. Dilleri, dinleri, kültürleri, renkleriyle dünyaya örnek olan güzel vatanımızın ve tüm bu zenginliğin içinde Akdeniz'in güzel insanlarının 10 Aralık Dünya İnsan Hakları Haftası'nı kutluyor. Sağlık, mutluluk, huzur ve esenlik diliyorum.
Belediyeler mahalli idare birliklerinde kullanılacak geçici iş pozisyonları bu kurum ve kuruluşlar için norm kadro standartları cetvellerinde belirlenen memur norm kadro standardı toplamının %20'sini geçmemek üzere bulunacak sayının yuvarlanması ve tam yıl esasına göre hesaplanması sonucu adam ay sayısına göre meclis tarafından yıllık olarak belirlenir hükmü yer almaktadır. Geçici işçi vize cetvellerinin ekli tabloda yer alan 3 çarpı 12 adam ay geçici iş pozisyonuna vize alınması ile ilgili teklifin kabulüne komisyonlarımızca oy birliğiyle karar verildi.
Oylarınıza sunuyorum komisyon kararını. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir.